Merhaba arkadaşlar, bu derste size %100 verimli çalışma programı nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bu derste öğreneceğimiz kazanımlar bir haftalık program nasıl yapılır buna bakacağız. Arkadaşlar çünkü Instagram'da anket yaptığımızda haftalık veriminizin %10, %20 olduğunu görüyoruz. Yani veriminiz çok düşük. Bu yüzden bir haftalık program yaparak nasıl veriminizi %10'dan %90'lara çıkartırız? %70 olanlar ise %100'e nasıl çıkar? Bunu inceleyeceğiz. O yüzden bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü içinde vereceğim bilgiler hayatınız boyunca işinize yarayacak. Arkadaşlar, insan psikolojisi 4 mevsime benzer. Bunu günlük, haftalık, aylık olarak düşünürsünüz. Mesela sabah kalktığınızda ilkbahar gibi bir iş yapmaya motive olursunuz. Öğleye doğru daha da iyi artabilir. Daha sonra sonbahar gibi düşebilir. Hiçbir şey içinizden yapmak gelmez. Bu gibi durumlarda bunun geçici olduğunu bilmelisiniz. Zaten bu videodan sonra bir günlük psikolojinize bakarsanız belki sabah çok mutlu olursunuz, belki öğlen daha modunuz düşük olur, belki geceleri çok iyi olursunuz. Bunu siz zaten kendiniz ölçebilir, bundan sonra da farkına varabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar modunuz düşük olsa da, modunuz çok yüksek olsa da bunun geçecek bir durum olacağını bilin. O yüzden sadece modunuz iyiyken çalışırken, modunuz düşükken dersten, işten elinizi ayağınızı çekmeyin. Şimdi anlatacağım program da zaten bununla alakalı. Yine insan psikolojisine bakarsak arkadaşlar değişkendir. Dümdüz bir çizgi haline gitmez. Yani sürekli standart olarak motive olamazsınız veya standart olarak modunuz düşük olamaz. Mutlaka gün içerisinde inişler çıkışlar olur. Çok mutlu olduğunuz saatler olur. Çok düşük olduğu saatler olur. Derken günün sonunda veya bir yılın sonunda çalışma metrinize baktığımızda sıfırdan yüksek yerlere geldiğinizi görürsünüz. Tabii çalışırsanız. Arkadaşlar program yaparken kesinlikle bir yıllık plan yapmayın. Bazılarımız takvimi eline alıyor Haziran ayında başlıyor program yapmaya. Haziran ayında bunlar bitecek. Temmuz ayında bunlar bitecek. Ağustos'ta şundan olacak. Ocak'ta bunlar olacak. Kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Çünkü insanın başına bir yıl boyunca neler geleceği belli olmuyor. Ne yapacağı belli olmuyor. O yüzden bir yıllık plandan uzak durun. Tamam belki sonucu şu olacak diyebilirsiniz ama kesin olarak da bir yıllık plandan, yani pazartesi bir yıl boyunca pazartesi bunlar yapılacak, salı şunlar yapılacak, çarşamba bunlar yapılacak. Bundan uzak durun. Bunu çünkü yapamayacaksınız. İkincisi arkadaşlar, rehber öğretmenlerinin en çok yaptığı hata saatlik plan. Bundan da uzak durun. Rehber hocaları bir program yapıyor. Diyor ki sabah 8'de kalkılacak, 8.15'te kahvaltı yapılacak, işte 8.30'da derse başlanacak, 9'da çıkılacak, 9.30'da dinlenme, 10'da başka bir ders. Arkadaşlar bu kesinlikle olmaz. Bunu da yapamazsınız. Bunu yapacağınız en fazla bir gün. Ve bu programı verirken rehberlik öğretmenleri uçuk program veriyor size. Yani yapılmayacak program veriyor. Ben eskiden bir öğrencime ders verirken öğrencim saat akşam 4'te çıkıyordu. Rehberlik öğretmeni program vermiş. Demiş ki işte 400 tane matematik sorusu, 200 tane paragraf sorusu çözeceksin ertesi güne kadar. İyi güzel. Normalde bakıldığında 600 soru çok güzel. Ama şöyle bir düşündüğümüzde 400 soru 1 dakikadan 400 dakika yapar.
200 soruda paragraf en aşağı 1 dakika çözümü olsa 600 dakika yapar. 600 dakikayı böl 60'a 10 saat yapar. Hadi olsun 6 saat. Bu öğrenci saat 4'te okuldan çıkıyor, 5'te evine geliyor. 5'te bir başlasa 6 saat boyunca saat 11-12'ye kadar test çözmek zorunda. Bunu da zaten yapamaz. Öğrenci sabah saat 7'de kalkmış, okuluna gitmiş. Akşam gelince de 12'ye kadar 1'e kadar imkanı yok, çalışamaz. Uzun lafın kısası arkadaşlar, saatlik plandan uzak durun. Ha şunu yapabilirsiniz. Dersiniz ki mesela pazar günleri veya pazartesi günleri saat 10'da deneme çözeceğim. Bak bu istisnalar kaideyi bozmaz. Saat 10 için bir program yapabilirsiniz. Ama 10'dan 11'e kadar deneme, 11'den 12'ye kadar tarih çalışacağım derseniz bu olmaz zaten. Bunu unutun. Program hazırlarken en önemli olaylardan biri de program kağıdı hazırlama. Arkadaşlar A4 kağıdını alın, yan çevirin dikdörtgen şeklinde. Daha sonra bunu çalışacağınız günlere bölün. Böldükten sonra pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma vesaire bu şekilde ayırdıktan sonra pazartesi yapmak istediğiniz işleri, dersleri oraya ekleyin. Mesela temel matematikten konu çalışacağım. Ardından 50 soru çözeceğim. 10 sayfa kitap okuyacağım. Pazartesi gününüz programınız bu oldu diyelim. Salı günü ise sözcükte anlamda konu çalışacağım. 30 soru paragraf çözeceğim. Tarihten X konusunu tekrar edeceğim. Aynı şekilde çarşamba günü ise coğrafyadan iklimler konusunu çalışacağım. 30 tane edebiyat testi çözeceğim. 50 tane problemler testi çözeceğim. Bu şekilde haftayı planlayın. Planladıktan sonra arkadaşlar en önemlisi elinize bir tane boş bir kağıt alın. Bu not defteri olur ya da küçük bir kağıt olur. Pazar akşamı veya pazartesi sabahı o günün yapılacak listesini o kağıda yazın. Temel matematikten konu çözeceğiz dedik. 50 soru çözeceğiz dedik ve 10 sayfa kitap okuyacağız dedik. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar sabah erken kalktınız diyelim. Okula gitmenize 1 saat 2 saat var. Bu 1 saatlik süreyi temel matematik konu çalışırken kullanabilirsiniz. Temel matematiği çalıştıktan sonra okula gidebilirsiniz. Ya da sabah kalktınız diyelim, modunuz çok yüksek. O sırada 50 soruyu çözebilecek bir motiveye sahipsiniz. 50 soruyu çözersiniz. Veya servisle okula giderken 10 sayfalık kitap okuma programınızı yapabilirsiniz. Mezun arkadaşlarımız bu listeyi biraz çoğaltabilir. Bunları gün boyu bitirdikten sonra vaktiniz de varsa çarşamba veya perşembe gününün vakit almayacak motivenize göre oradan bir tane daha yapılacak görevi seçebilirsiniz. Mesela çarşamba gününden problemlerden 50 soru çözmek. Bunu da çözerseniz arkadaşlar çarşamba gününün programından da bir tane görev bitirirsiniz. Bu sayede arkadaşlar pazartesi gününüzü çok verimli kullanırsınız. Diyelim ki salı günü oldu, motiveniz düşük. Sabah kalktınız, bir şey yapmak istemiyorsunuz. O saatler ruh haliniz bayağı kötü. O sırada arkadaşlar bir haftalık programa bakın. Size en kolay gelen hangisi? Cuma gününden diyelim ki 10 tane soru çözmek. Cuma gününün 10 tane sorusunu alın ve çözün. O saatleri, yani o verimsiz saatleri yine değerlendirmiş olursunuz.
Veya arkadaşlar misafir gelir, o sırada misafir gelene kadar bir haftanın içerisinde yapılacak en kolay işi yaparsınız. Bu sayede hafta bittiğinde program kağıdındaki görevler de bitmiş olur. Ruh haliniz düşükken de çalışmış olursunuz. Ruh haliniz yüksekken de çalışmış olursunuz. Misafir gelse de çalışmış olursunuz. Bir yere misafire gitmiş olsa da bir görev yapmış olursunuz. Bu sayede veriminizi %100, %1000'e kadar arttırabilirsiniz. Arkadaşlar ben yine program yapamıyorum, hangi konuyu nasıl çalışmam gerekiyor, neler yapmam gerekiyor derseniz bize İnstagram adresinden ulaşın, size mutlaka yardımcı oluruz. İnstagram adresini de açıklamalar kısmına link olarak bırakacağım. Tekrar toparlamak gerekirse program hazırlarken saatlik programdan kesinlikle uzak duruyoruz. Bunu saatlik olarak yapmıyoruz. Sabah 8'de kalkılacak, 9'da şu iş yapılacak, 10'da bu yapılacak, bunu yapmıyoruz. İkincisi, yıllık program kesinlikle yapmıyoruz. Yani arkadaşlar bir yılı aylara bölüp, haftalara bölüp, falanca hafta şu yapılacak, falanca gün bu yapılacak diye oturup uğraşmıyoruz, yapmıyoruz. Üçüncüsü ise program kağıdında gerçekçi planlar yapıyoruz. Yani günde 1000 tane soru çözeceğim derseniz bu biraz hayal olur ve zamanınız yetmez, verim alamazsınız. Ya da günde 10 tane konu çalışacağım derseniz sıfırdan, bu da hayal olur. Buna da zamanınız yetmez, programa uyamazsınız. O yüzden gerçekçi, saatlere uygun program yapıyoruz. Bunu zaten 2-3 program yaptıktan sonra kendiniz alışırsınız. Dördüncüsü ise elimizden geleni yaptıktan sonra programda esnek davranıyoruz. Yani arkadaşlar pazartesi günü modunuz çok yüksekse o gün dersleri yapabildiğiniz kadar yapın. Salı gününün programını da bitirmeye çalışın. Gerekirse çarşambayı da bitirmeye çalışın. Ama elimizden geleni yaptıktan sonra esnek davranın. Yani arkadaşlar pazartesi günü kalkıp modum çok düşük, kendimi iyi hissetmiyorum diye pazartesinin programını da salı günü yapmaya kalkmayın. Yani salı günü iki program birden yapmaya kalkmayın. Modunuz düşükse listeden en kolay olan görevi seçin yapın. Modunuz da çok yüksekse yine en kolay seçmeyin. Listede en zor olan, o günün programında en zor olan veya bir haftalık programda en zor olan hangisi ise onu yapmaya çalışın. Kişiye özel programdan yararlanmak için İnstagram sayfamızla iletişime geçebilirsiniz. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları yorum olaraktan sorabilirsiniz. Özellikle ücretsiz mobil uygulamamızı indirin. Orada akılda kalıcı güzel bilgiler paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.